Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben ACS. Evet arkadaşlar, <laughs> uzun bir aradan sonra tekrardan aranızdayım. Biliyorum arkadaşlar, bayağı bir, yani şimdi açık konuşmak gerekirse bayağı bir ara verdim kanala. Yani yaklaşık neredeyse 2 ay olacak arkadaşlar. 2 aydan beri neredeyse video atamadım. Ya bunun sebebi de hani dışarıdaki rutin işlerimden dolayı ve bazı sebeplerden dolayı buraya zaman ayıramadım. Ama artık kanalıma baktığım zaman hani o kadar emek var, o kadar video var. Yani bir de sizlere o kadar bilgi veriyorum. Yani kanalın arkadaşlar çöp olmasını istemedim açıkçası. Ondan dolayı elimden geldikçe arkadaşlar tekrardan aranızdayım artık. Ya elimden geldikçe artık günlük, 2 günde bir, maksimum 3 günde bir arkadaşlar video atmaya çalışacağım, yani geciktirmeyeceğim. Umarım videoyu beğenirsiniz şimdiden. Güzel bir içerikle yine karşınızdayım. Serimize devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün sizlere arkadaşlar Adım Para uygulamasını göstereceğim. Google Play'de ve App Store'da aktif olan bir uygulama. Şöyle uygulamamıza girelim arkadaşlar. Bakın içeriğini gösteriyorum size. Bakın arkadaşlar, girdiğinizde şöyle bir bizi tema karşılıyor. Toplam adım 1810, yani bugünkü attığım adımı gösteriyor bana. Arkadaşlar size tekrardan ilk başta gösteriyorum. Bakın buradaki olay arkadaşlar, ne kadar yürürseniz, örnek veriyorum benim 1810 ya mesela şu an adımım. Örnek veriyorum siz mesela bir günde 5000 veya 10.000 yaptınız. Ona göre arkadaşlar şu yukarıda bakın yeşil var arkadaşlar. Yeşil para var. Bakın ben 174 TL kazanmışım bugüne kadar. Bakın hatta şu 1810'u bir çevireyim bakalım ne kadar verecek. Arkadaşlar bu arada şeyi söylemeyi unuttum. Bakın orada yukarıda bir enerji şimşek simgesi vardı arkadaşlar. Ona basıyorsunuz. Bakın ne diyor? Enerjiniz bonusu diyor. Ve komple bu yeşilleri komple doldurduktan sonra dönüştüre basıyorsunuz. Haberiniz olsun. Ben basıyorum şimdi. Evet arkadaşlar, reklamı izledim. Ben size göstermek istemedim. Kazanmak istiyorsanız bol bol reklamı izlemeniz lazım. Bana toplamda 1.99 kuruş verdi. Yani toplamda 174'tü. 174.5'tan 176.5'a yükseldi. Hatta 177'ye yakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ne kadar adımlarınızı arttırırsanız mesela 5000, 10.000, 20.000 yaptığınız zaman bayağı yüksek biliyor arkadaşlar bu arada. Haberiniz olsun. Peki yaptıktan sonra adımlarımızı nasıl değerlendiriyoruz? Bakın burada bu arada bir dakika. Sizlere şeyi gösterecektim, bir dakika. Neredeydi o? Ha arkadaşlar bu arada şu hediye kısmına geldiğiniz zaman bakın şurada kalpli sürpriz bir kutu var. Ona bastığınız zaman arkadaşlar bakın müdavim var. Mesela buraya günlük gelip izleyip de adım para kazanabiliyorsunuz. 1000 adım bonusu var. 3000 var. Yani adımınızı 3000 yaparsanız veya 5000 var, bir de 10.000 var. Bunları yaptığınız zaman da ödül veriyor size ayrıyeten. 20.000'de de veriyor. Ve arkadaşlarınızı davet ederek adım para da kazanabiliyorsunuz. Evet geldik arkadaşlar. Şimdi Şimdi arkadaşlar geldik asıl güzel yere. Bakın. Bakın bakın bir dakika. Şimdi geldik arkadaşlar, paramızı kazandık ve bunu nasıl değerlendirmek istiyorum diyorsanız bakın en altta ve en sağ tarafta arkadaşlar çanta gibi bir kısım var. Bakın sepet gibi bir şey arkadaşlar bu. Bastığımız zaman arkadaşlar karşımıza saç kurutma makinesi çıktı ve bu tükenmiş. Bunu alamıyoruz. Zaman geçtikçe bunu yakalamanız lazım stoktayken. Bakın arkadaşlar 1000 TL indirim var. Aşağılara indiğimiz zaman kırtasiyede geçerli 10 indirim var. 215 TL diyor. Bakın Mikado Bluetooth hoparlör istiyor. 6583 liraya bunu alabiliyorsunuz. Pil gece lambası var 3800'e. Bakın burada aşağı indiğiniz zaman bayağı bir şey var yani. Kulaklık var. Kahve bardağı var. Trend yemek sepetinde 150 TL indirim var. Bakın arkadaşlar A'dan Z'ye yani ihtiyacınız olan yani ne isterseniz eğlence, zevk, ihtiyaç, ne isterseniz her şey var. Bakın o yani çanta bile var arkadaşlar. İster spor çantası yapın, okul çantası mesela 6300'e. Mesela Migros'ta bile var mesela. Migros'ta markette kullanabileceğiniz ürünleri bile yani buradan karşılayabiliyorsunuz. Tıraş makinesi var. Yani arkadaşlar var da var yani. Şimdi saymaya kalkarsam bakın buradan kendinize bol bol incelersiniz. Bayağı bir ürün var. <laughs> Bakın telefon bile var ya. Redmi 12 128 GB yani 4444 TL'ye gelmiş. Bakın arkadaşlar bunu kaçırmayın derim ben size. Bayağı bir iyi yani bu arada. Haberiniz olsun. Çok iyi yani bak. Böyle arkadaşlar ayakkabıdan, çaydanlığa, eksen üyeliği bile var ya. <laughs> Bayağı bir şey var bakın. İniyorum iniyorum. Psikolojik danışman bile var arkadaşlar. Size eğer siz paranızı nasıl değerlendirmek isterseniz. Ben henüz şu an biriktiriyorum arkadaşlar. Bana sorarsanız ben daha yapmadım. Biraz daha biriktikten sonra yapmayı, güzel yatırım yapmayı düşünüyorum burada güzel kendime. Böyle arkadaşlar sitemizin olayı basit. Gördüğünüz gibi buradan da düello yapabiliyorsunuz. Genelden insanları görebiliyorsunuz. Ligdeki insanları görüyorsunuz. Evet arkadaşlar bugünlük size anlatacaklarım bunlardı. Bir dahaki videolarda yine farklı içeriklerle, farklı sitelerle, farklı oyunlarla, güzel, anlamlı, bilgili videolarla karşınızda olacağım. Tekrardan kusura bakmayın. Kısa bir dönem verdik, ara verdik ve tekrardan ACS burada. <laughs> Elimi masaya koyuyorum. Yine buradayız arkadaşlar. Bırakmak yok. Yani yarım kalan işimizi devam ettiriyoruz. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Bu videoya güzel like atmanızı bekliyorum. Ve arkadaşlar yorumlarda bana istediğiniz her şeyi sorabilirsiniz. Elimden geldikçe yardımcı olmaya çalışırım size. Diyeceklerim bu kadar dostlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi davranın. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. İyi günler.